Merhaba, ben Selendi Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Renklerin Suya Kattığı Anlam projesinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu proje hem öğrencilerimiz hem de bizler için pandemi sürecinden sonra ilk defa yaşadığımız bir tecrübe oldu. Projemizi yatılı öğrencilerimizin pandemi döneminde yaşadıkları içsel sıkıntılarını ebru sanatıyla ifade etmelerini kolaylaştırmak, renkler aracılığıyla farklı bakış açılarını geliştirmek, öğrencilerimizi bu etkinlikler sayesinde sosyal medyanın olumsuz etkilerinden uzaklaştırmak için yaptık. Bu proje hem bizlere hem de öğrencilerimize hayatta farklı bakış açıları kattı. Bu proje işbirlikçi yöntemleri kullanarak hepimizin daha sosyalleşmesini sağladı. Bu projede bizler çok eğlendik.